Semerci. Ee, üçünün bir araya gelmesinden sanıyorum çok çarpıcı bir e, sonuç bildirgesi gibi bir e, panel metni çıkacak. Biz de bunları heyecanla bekliyoruz. E, isterseniz e, yani istatistiki bilgilerimiz var. Hani yirmi dokuz ülkeden yirmi altısı uzun, beşi orta, on üçü kısa metrajlı, işte kırk dört film göstereceğiz. Hepsi bir ara ama sorularınız varsa isterseniz bunların üzerinden.
Ödülleri de açıklayalım.
Ha tabii ödülleri açıklamıştık e, daha önceki e, bültenimizde. E, biliyorsunuz. E, açılış gecemiz e, yirmi yedi Mayıs.
Devlet Opera Balesi'nde her zamanki yerimizde ısrarla ve inatla gene aldık diyormuşum <laughs> ben bu aralara girerek. Ee, biz her yıl e, onur ödülü veriyoruz. Bilge Olgaç Başarı Ödülü veriyoruz. Genç Cadı Ödülü veriyoruz. Bir de tema ile ilgili ödül ya da bir etkinlik yapıyoruz. Bu yıl e, onur ödülünü <clears throat> Hülya Darcan, Gülşen Bubikoğlu arkadaşlarımız size aktarıyorlar. Bilge Olgaç Başarı Ödülümüz Bennu Yıldırımlar, yine bildiğiniz, tanıdığınız Harika Uygur e, ve Başak Emre, Ankaralılar çok iyi bilir. E, ve Genç Cadı Ödülümüz e, Mina Demirtaş. E, ödülleri yirmi yedi Mayıs'ta Devlet Opera Balesi'ndeki açılış gecesi töreninde takdim edeceğiz. Tabii ki ödül verenler, dostlar, arkadaşlar, birçok sanatçılar gelecek. Tema ile ilgili de Benzersiz Kadınlar, Benzersiz Hikayeler buluşmasını da Etimesgut Belediyesi'nde yirmi sekiz Mayıs'ta e, bir büyük törenle hem filmi hem de bize konuk olan bütün sanatçılarla birlikte bu hikayelerin, herkes birbirinden değerli ve kıymetli, bunların sonucunda kadınlar arasındaki dayanışmayı, güç birliğini ve bu tarihte neler yaptıklarını anlatacakları şahane bir buluşma yapacağız. Ayrıca başka panel ve söyleşilerimiz de sırada. Bizim e, programla ilgili olarak e, herhalde Q R kodumuzu e, okuduğunuzda bunlardan çok daha fazlasını göreceksiniz. Onu da yansıtabilir miyiz?
E, hazır siz ona bakarken e, yarışmamızdaki e, iki yerli yapımdan da söz etmek istiyorum. E, bunlardan bir tanesi Emine Yıldırım'ın ilk uzun metrajlı filmi Gündüz Apollon, Gece Athena. E, iki bin yirmi dört sonbaharında Tokyo Film Festivali'nde e, Asya'nın Geleceği bölümünün büyük ödülünü kazandı. E, diğeri de e, Zeynep Köprülü'nün e, ilk uzun metrajlı filmi Su Yüzü. O da e, Mart ayında e, Fransa'da e, dünyadaki e, en önemli kadın filmleri festivallerinden biri olan e, Créteil'de izleyici ödülünü kazandı. Bunlar çok prestijli ödüller. Bu e, iki filmi de e, sizlere ulaştırabildiğimiz için çok sevinçliyiz.
Evet, yani yüzün üstünde gösterimler, gelen konuklar böyle. Gelecekle ilgili belki bir küçük müjdeyi buradan verebiliriz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden yine geldi bu. İsterseniz Ayça Hanım'ın teklifiydi. Best of e, Uçan Süpürge filmlerini festival bittikten sonra e, özel olarak yönetmenler belki oyuncularla birlikte açık hava sineması için bize böyle bir konuda söz verdi. Bir şey söylemek ister misiniz?
Ee, tabii öncelikle biraz önceki açıklamamda küçük bir düzeltme yapmak istiyorum. Ee, biraz önce Venedik Film Festivali'nden bahsettik. Ankara'nın Venedik Film Festivali olarak söyledik Uçan Süpürge'yi ama aslında öyle değil. Çünkü zaten tema kadın ve burada çok inatçı bir kadın e, ekibi görüyorum. Çünkü kadınlar zaten inatçı olduklarında başarıyorlar biliyorsunuz. Her şeye rağmen bu festivali yirmi sekiz yıldır yapıyor olduğunuz için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ee, bir diğer konu bahsettiğiniz, evet, Best of Uçan Süpürge. Biz böyle bir seriyi yaparsak açık havada, e, yaz akşamlarında Ankara'da, e, böylelikle kitlemizin de biraz yaş ortalamasını da daha aşağı çekmiş olacağız. İnsanları sinemayla buluşturacağız. Kadın temalı filmleri sinemanın evrensel, e, diliyle sahnelere taşımış olacağız. Ve bu da çok kıymetli bir iş olur. İnşallah, e, bunu birlikte yapacağız. E, Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak buna her türlü destek vermeye hazırız biz.
Evet, bir bölümümüzden daha bahsedelim aslında. Sorular gelene kadar.
Evet, Hafızanın Direnişi bölümü yine bizim seçkimiz için çok önemli bir bölüm. E, farklı coğrafyalardan, deneyimlerden gelen yönetmenlerin gözünden belleğin bireysel ve toplumsal travmalarla nasıl başa çıktığını ve direnişin nasıl filizlendiğini inceliyoruz. Kayıp ve unutuş üzerine bireyin e, etkile, etki, nasıl etkilendiğini aslında inceliyoruz. E, buradan bir filmden de bahsedecek olursam, Farahnaz Şerifi'nin My Stolen Planet, Çalınan Gezegenim filmi. E, kahkahalar ve gözyaşlarıyla dolu bir belgesel. E, Farahnaz Şerifi'nin kişisel yolculuğu üzerinden yine bireysel olarak şiirsel bir dille kayıp ve unutuşu birey üzerindeki etkisi anlatılıyor ve kolektif hafızanın izlerini sürüyor.
Ee, bu bölümde bir film daha var. Ee, o da e, bu yıl Berlin Film Festivali'nde Amnesty International, Uluslararası Af Örgütü'nün ödülünü kazandı. Ve hatta e, gerçekten çok uzun bir e, motivasyonla ne kadar filmi beğenerek ödülü verdiklerini e, açıkladılar e, jüri olarak. E, Martina Priesner yönetmeni. E, Martina yıllarca İstanbul'da yaşadı. Goethe Enstitüsü'nün e, Rezidansıyla kaldı, Türkiye'de e, belgeseller yaptı ve sonra e, bin dokuz yüz doksan iki yılında Almanya'nın Mölln kentinde e, yapılan bir e, ırkçı saldırı vardı. Bir ev e, kundaklanmıştı ve Türkiye'den e, oraya göç etmiş e, bir aileyi neredeyse yok etti. İşte o dönemde e, şehre e, Almanya'nın çeşitli yerlerinden ve çok dokunaklı dayanışma mektupları e, yağmış. E, ve herkes hani e, yanlarında olduklarını, ırkçı olmadıklarını, işte neler yapabileceklerini yazmış. Şimdi o dönem e, İbrahim Aslan e, o aileden kuzeni ölmüş, kardeşi ölmüş, büyük annesi ölmüş, yedi yaşında. Kardeşleri de ondan çok büyük değil ve bu mektuplardan habersiz büyümüşler. otuz yıl sonra bu mektuplar e, Mölln şehrinin arşivinden e, çıkıyor ve e, kardeşler e, üç kişiyle bu mektupları yazanlardan temasa geçiyorlar. Martina Prischner de e, bunu belgeliyor. Gerçekten çok dokunaklı, söylerken bile insanın tüyleri diken diken oluyor. Ama size bunu yapacak çok filmimiz var, ondan emin olabilirsiniz. <laughs>
Film gösterim yerimizi de söyleyelim.
Ha, tabii mekanlarımız e, e, bu sene Kült Kavaklıdere'de ve bir de e, tabii Etimesgut e, Belediyesi'nin e, yüzüncü Yıl Cumhuriyet
yüzüncü yıl.
Kültür Merkezi.
<laughs> e, merkezindeyiz. E, aslında tabii e, çok destekçimiz var. Orada görüyorsunuz. E, bütün e, elçiliklerden e, destek aldık. Herkes, e, filmleri gösterilen e, ülkeler bize destek oluyorlar. E, bu da zaten e, hepimiz çok... Yine aslında çok güzel bir desteğimiz var, değil mi? Yıllardır gelip e, Uçan Süpürge'nin e, sunuşlarını yapan Şenay Gürler'le Yetkin Dikinciler yine açılışta bizimle birlikte olacaklar. E, kapanışımız her zamanki gibi daha alçak gönüllü. O her biri ayrı renk bölümündeki Fipresci ödülünün teslim edilmesiyle üç Haziran'da Kült Kavaklıdere'de yapılacak.
Biletlerimizi de söyledik mi? Sorulara geçelim. Bilet.
Aa, biletler.
Biletler on yedi Mayıs e, günü Biletinial üzerinden ve Kült Kavaklıdere gişelerinden satışa sunulacak. Bilet fiyatlarını her zaman öğrencilerin ve e, herkesin erişimine e, ulaşabilmesi için tam yüz, e, öğrenci elli T L olarak belirledik. Ve ayrıca da askıda bilet bu senede her sene olduğu gibi, e, bulunacak festivalimizde.
Biz evet bu kadar e, kısa süre içerisinde uzun aylardır yapabildiklerimizi ancak e, aktarabildik ama tahmin ediyoruz arkada ne kadar çok şey olduğunu gördünüz. Zaten e, kodumuza baktığınızda e, ve e, oradan programın tamamını görebilirsiniz. Q R kodumuzu gösterelim. Peki, e, şimdi e, sorularınız varsa, hatta olursa çok seviniriz. <laughs> Bizden size bir şey geçti mi? Sizin bize sorularınız o anlamda ne kadar çoksa bu onun kanıtı demektir. Buyurun.
Ee, Serkan Şimşek, Habertürk Televizyonu. Efendim, Ankara'daki açık hava sinemasından bahsettiniz. Onun tarihi belli midir?
Henüz netleştirmedik tarihi ve mekanı ama insan trafiğinin daha yoğun olduğu yerleri seçmeyi planlıyoruz.
Başka?
Her şeyi mi söyledik? Her şeyi mi anlattık? <laughs>
Ankara'da evet, yani bu yirmi yedi Mayıs dört Haziran tarihleri arasında şöyle bir gökyüzüne bakın. Belki Çankaya Belediyesi bize uçan cadılardan bir maketler yapabilir. Etrafta onları görebilirsiniz. Niye olmasın?
Evet. Ee, bir de e, zannediyorum bir Kuğulu Park'ta bir etkinlik olacak diye. E,
Kararınızı henüz bilmediğimiz için eğer var diyorsanız bu müjdeyi verelim.
bence yani bunu bunu beklemenin bir şeyi yok.
Verelim.
Evet.
Şahane. <laughs> Çok güzel. O zaman yirmi beşinde, yirmi beş Mayıs, festival öncesi. Bu şehre, buraya kadınların festivali geliyor. Bu kadınların başarısı, yerel yönetimlerin sahip çıktığı şahane bir festivalin davet, e, etkinliği, şenliği, konseri, eğlencesi, hepimiz orada olacağız. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Sağ olun.